Arkadaşlar herkese merhabalar. Araçlarımızda bulunan tuşların ledlerini değiştireceğiz. Örnek veriyorum, burada yanmayan bir tane sis tuşumuz var. Dörtlerin tuşunu değiştireceğiz. Bunların hepsini SMD canbus led yapacağız. Arka rezidansın tuşunu da değiştireceğiz. İlk olarak söküm aşaması nasıl oluyor? Bunu soran arkadaşlarımız var. Buradaki söküm bölümünde şu tuşu değiştirirken herhangi bir vidamız yok. Elimizde şöyle ya da kenarlarından tutup kendimize doğru asılacağız arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi elimize direkt geldi. Bunun sökümü basit. Sonra orta göğsün sökümünü göstereceğim. Bunun burada bu sis tuşunun iki tane burada çentiği var arkadaşlar. Çentiğine bastıracaksınız. İlk olarak buradaki çentiğe şuradan aradan tornavidayla ilk buradaki çentiği içeriye doğru bastıracağız. Ondan sonra buradaki çentiğe bastırıp sis lambası elimize gelecek. Bunun şimdi ledini değiştireceğiz arkadaşlar. Ben daha önceden tabii değiştirdim ama tekrardan sizler için göstereceğim. Şurada bir tane düz tornavida için olan bir yer var arkadaşlar. Bunu çevirerek sökeceksiniz ya da şöyle döndürerek de açabilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru vurduğunuzda led elinize geliyor. Ben zaten bunu daha önce değiştirdim ama sizler için göstermek istedim. İçerisinden çıkan led bu. Halojen bir led. Takacak olduğumuz led de bu. Arkadaşlar bu ledin almak isteyenler ise açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu canbus led, smd led diye geçiyor. 3030 olan modeli, oldukça güçlü bir aydınlatması var. Ömür olarak da oldukça uzun ömürlü arkadaşlar. Bu kullanabileceğiniz en iyi ledlerden bir tanesi. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Değişimini de göstermiş oldum sizlere. Şimdi tekrardan biz bu ledimizi yerine takacağız ama şimdi burada takarken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu halojen ledlerde arkadaşlar yani ters düzü fark etmiyor. Artı eksi fark etmeden şekilde çalışıyor. Bu ledlerde ise artı eksi fark ediyor arkadaşlar. Bunu da deneyerek takacaksınız. Şimdi bir şöyle yerine bir koyalım. Farkları açtığınızda zaten içerisinde aydınlatmayı fark ettiğinizde demek ki doğru takmışsınız anlamına geliyor. Şu an herhangi biri yanmıyor arkadaşlar. Çevirip öbür türlü takacağım bunu. Evet, şu an içerisindeki ışık yanıyor. Belki siz göremiyor olabilirsiniz. Gece görüntülerini de sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde çevirerek takabiliyorsunuz arkadaşlar. Yerine oturuyor. İsterseniz burada yıldız tornavida kullanarak da düz olarak çevirebilirsiniz. Benimki biraz ince olduğu için şu aralardan çeviriyorum. Şu an yanıyor. Kontrol ediyorum. Evet, şu an yanıyor. Şu an tekrardan yerine takıp bunun montaj işlemini tamamlamış olacağız. Şu şekilde taktık. Ve yerine yerleştiriyoruz bunu.
Evet, bu şekilde bunun değişimi oldukça basit. Arkadaşlar sıra geldi ortadaki göstergenin dörtlü tuşuyla buradaki arka rezidansının tuşunu değiştirmeye. Tabii ki burası biraz daha zahmetli diyebilirim ama oldukça da basit. İlk olarak buradaki pimleri çekiyorsunuz. Bu kalorifer ızgalarına ait pimleri kendinize doğru çektiğinizde şöyle elinize geliyor. Pimler burada. Bunları şöyle ayıralım. Şu altta iki tane vida var arkadaşlar. Onları sökeceğim. Önce sökmediyseniz biraz zorluk çekebilirsiniz. Kimisi buradan tornavidayla baskı uygulayarak, kimisi işte çerçeve kıranlar oldu. Hatta bizim burada da hafif çatlağımız var çerçevede. Oldukça iyi davranmamız lazım bu aşamada. Fazla zorluk çektirmemeniz lazım. Size tavsiyem arkadaşlar şu bölümden tutup bir de şu bölümden tutup, yani tornavidayla bastırmaktansa bu bölümlerden asılarak almak daha iyi olacaktır. Şimdi bakalım, şöyle kendimize doğru asılarak çekmeye çalışalım ve geldi direkt elimize arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada ip neonumuz var. Bunu tekrardan yerine takacağız. Şunu şöyle aşağıya doğru bırakayım. Şimdi bizim burada çalışacağımız alan buradaki dörtlerin alanı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar dörtlü cam rezidansıyla, dört tuşuyla cam rezidansı burada. Normalde bu vidalar bunların burada montajlı ama daha önceki işlemde vida yerleri kırılmıştı bunun. Şöyle elimle kendime doğru çekiyorum. Hem alt tarafta bakın değiştirebileceğiniz yine yıldız vidalı olan vida giriş ampulün olduğu yer, hem de üst tarafta var. Bunların şimdi sökümünü yapıp değiştireceğiz. Bunlar T4.2 olarak geçiyor arkadaşlar. İlk olarak dörtlünün tuşunu değiştireceğim. Şu şekilde taktık. Sola doğru çevirdim. Ve şöyle elimizle aşağıya doğru düşürebiliriz. Ve bunu buradan aldık. Bunu daha önce ben kendim yapmıştım arkadaşlar. Çünkü bunların tuşu bulunmuyordu. Şu şekilde bir halojen ampul uydurmuştum buna. Ama hiç de sağlıklı olmadı. Kendi imkanlarımla yapmıştım. Şimdi ise artık kolay bir şekilde erişebileceğiniz, evet, bu ledimizi yerine takacağız. Oldukça basit, yine aynı şekilde yuvasına takacaksınız arkadaşlar. Burada tabii ki yine kontrol edeceğiz artısını eksisini. Çünkü bunlar da fark ediyor arkadaşlar ledlerde, tüm ledlerde olduğu gibi. Yerine taktık. Deneyeceğim şimdi yanıyor mu yanmıyor mu diye. Parkları açıyorum. Evet, doğru takmışız ilk seferde.
Ve bunu çevirerek yerine oturtturuyorum. Evet, şu şekilde yerine oturdu. Tekrardan bir kontrol ediyorum. Yanıyor mu? Evet, yanıyor arkadaşlar. Şöyle zaten hava şey oldu, gözüküyor. Gece görüntüleriyle sizlerle olacak. Aydınlatması oldukça iyi. Şimdi alt kısmının ledini değiştireceğiz. Yine sola doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Bu boşa düşüyor. Ve şöyle vurarak kendinize doğru. Evet, bu ledde bu halojeni de çıkardık, eski ampulü. Yine hiç uğraşmadan arkadaşlar yeni ledimizi yerine yerleştireceğiz. Bu şekilde geliyor. Hazır her şey üstüyle. Yine bunda da kontrol edeceğiz. Parklarımız zaten şu an açık. Yerine oturtturduktan sonra yanıyor mu yanmıyor mu bir bakacağız. Şu an yanmadı. Hemen ters konumuna getirip, evet, buradaki ledin de değişimini gerçekleştirdik. Tuşun ledi bu arkadaşlar. Şimdi bunları toplayacağım. Toplaması da basit zaten. Akşam görüntüleriyle birlikte sizlerle olacaktır. İşte kasayı olduğu gibi elimizle geriye doğru tekrardan ittirdik. Yerine oturuyor. Sonra alt vidalarını yerine takarak işlemimizi tamamlayacağız. Evet, alt vidalarını yerine taktık. Şimdi buradaki kaloriferin işaretlerini takacağız, tuşlarını. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, mesela ben şu an takıyorum. Şu beyaz çizgiler tabii ki yukarıyı göstermesi lazım. Yukarıdakilerin hizasında olması lazım. Bunları taktığınızda zaten direkt aşağıyı gösteriyorsa bunları da doğru şekilde takmış anlamına geliyor. Şu şekilde. Bu ip neonu da sonra tekrardan güzelce yerleştireceğim. Şu anlık video çekmek amaçlı. Videomuza fazla vakit almasın diye takmadım. Evet. Şu an değişimini yaptık. Akşamki görüntülerle sizlerle birlikte olacak.
Arkadaşlar gece görüntümüz bu şekilde. Bu ışıklar yanmayınca inanın ben arabanın içerisinde ışık eksik olunca karanlıkta gidiyormuşum gibi hissediyorum. Şu tuşların ışığı eksik olsun. Şuradaki tuşumuz da aynı şekilde eksik olursa göstergeden ya da herhangi bir yerden karanlıkta gidiyormuşum gibi hissediyorum. Şöyle montajını yaptık. 10 numara oldu. Işıklarımızın şöyle dört dörtlük yanması, her şeyin tam olması oldukça hoşuma gidiyor. Evet, montaj işlemi de tamam. Video işlemimiz de tamam. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.